Evet, Fluence enjeksiyonu kontrol ettiğini diyor. Vites kutusunu kontrol ettiğini, enjeksiyonu kontrol ettiğini arızası var. Bilgisayara bağladım arızada. Manyetik tutucu arızası, yani krank sensörü olarak tamirciler arasında geçen krank sensörü arızası. Bunda arkadaşlar beyinde elektronik olarak arıza var. Ve beynin elektronik arızasını tamirini şimdi yapacağız ve arabaya takacağız. Ondan sonra aracı bir teste çıkacağız. Evet arkadaşlar, Fluence, Megane üç veya Renault gruplarında özellikle de Fluence Megane üçlerin otomatik vitesleri de biraz daha fazla. Krank sensörü arızası Renault'da manyetik tutucu olarak geçiyor ama piyasada krank sensörü arızası, sinyal uyumu arızası beyinden kaynaklı arkadaşlar. Yazılımsal değil, elektronik olarak tamirini şimdi yapacağız ve ardından teste çıkacağız. Testten sonra da toplayıp kapatacağız. Arkadaşlar bu aşırı ısınmadan kaynaklı devreyi bozuyor. Bunu genelde tamirhanede bunun soğutucusu var arabanın önünde. Kapağı ve soğutucu hortumu var. Kapağı ve soğutucu hortumunu takmıyorlar ve bu aşırı derece ısınıyor. Araba bir yoldan geldiği zaman söküp yani bakabilirsiniz, gövdesine dahi dokunamazsınız. O kadar ısınıyor. Isındığı zaman da elektronik devreleri bozuyor arkadaşlar. Bu elektronik devreleri de tamir etmek öyle kolay değil. Ondan dolayı e, arabalarınızı e, tamirden alırken o, bunun özellikle kapaklarına dikkat edin. Unutuluyor, kenara konuyor, unutuluyor. Öyle kalıyor. Bir daha siz de dönmüyorsunuz. Araç şeyde, tamirci de sizi aramıyor. Öyle kalıyor arkadaşlar. Ve olan siz oluyor. Pahalı bir e, iş şeyi var bunun. Masrafı var. Beyin, yani çoğu yerde beyin değiştiriyorlar. Tamirini yapamıyorlar. Ama biz tamirini yapacağız şimdi. Evet, beynin tamirini yaptıktan sonra yaklaşık bir yirmi bir buçuk kilometredir test ediyorum. Herhangi bir arıza yok arabada. Şu an itibariyle de on yedi dakika oldu. on yedi dakika arıza gelmiyor. Çünkü tamirini yaptık beynin. Elektronik arızası vardı. Onun tamiri yapıldı arkadaşlar. Evet. Testimiz sonuçlandı. otuz üç nokta üç kilometre yol yaptık. Yaklaşık yarım saat yirmi dokuz dakika falan sürdü. Ee, kesintisiz yaptığımız yol, araçta arıza gelmedi. Krank sensörü arızamız böylelikle tamir olmuş oldu. Elektronik bir arızaydı. Beyin içindeki olan bir parça değişerek arızamızı giderdik arkadaşlar. Evet, tamirini yaptık. Teste çıktık. Tamirini de yaptık. Şimdi de kapatıyoruz arkadaşlar. Herhangi bir sorun, sıkıntı yok. Artık kapatacağız. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.